Üstüne de tek damlalık bir bulutçuk çizdim.
Arçelik'le çevreyle dost kalın. Bulaşıklarınızı elde yıkamak yerine bulaşık makinesinde yıkayın. %92 daha az su harcayarak.
Do re do. Do re do re do. Eski defterleri açmak niye? Kara bulutlar dönsün evine. Aynı şeyleri dinleme diye. Haydi bas düğmeye. Do re do re do.
Muhteşem krema ve çikolata taptaze bisküvinin üzerinde. Ülker'den yeni Dore. Yeniden başlamak elinde.
Dokunduğunuz şeylerdeki bakteriler havlunuza geçer ve herkese bulaşır.
Bak, sana tertemiz Selpak havlu getirdim.
Sık değiştirseniz bile nemli kaldıkça bakteri üreten havlulardan kurtulmak için banyonuzda da Selpak kağıt havlu kullanın.
İşte geliyor.
Az yaprakla maksimum hijyene ulaşın. Her kullanımda temiz havlu, Selpak kağıt havlu.
Hayatın her anında Selpak yanında.
Kakaolu'yla korku filmi izliyoruz Kakaolu. Baksana Beti benzi attı.
Evet, kireç gibi olmuş gerçekten.
Ama bir saniye. Sen Kakaolu'ysan bu hayalet.
Kafa gitti.
Ay yerler seni iti puf.
Büyüklük, hangi yolda olursan ol engel tanımamaktır. Çıktığın her yolda arkandan gelenlere yol göstermektir. Herkese yetecek kadar geniş ve konforlu olmaktır. Ve her koşula meydan okumak. Fiat Freemont, büyüklük budur.